Canlarım selamlar, hepiniz hoş geldiniz. 3 soru 3 çözüm serisinde bugünkü konumuz manyetizma arkadaşlar. Bunu siz belirlediniz. Bundan önceki momentum videosunda dedim ki hangi konuyu benden en çok isterseniz yorumlara yazarsanız ben onu hazırlayacağım dedim. Açıkçası manyetizma diyeceğinize adım gibi emindim. Çünkü manyetizmayı gözünüzde o kadar büyütüyorsunuz ki arkadaşlar. Sanki böyle her yıl manyetizmadan böyle inanılmaz zor sorular gelmiş gibi. Halbuki öyle değil. Yılın birinde AYT fizikte manyetizmadan gerçekten çok güzel bir soru geldi. Bir tane silindir vardı, içerisine silgi ve mıknatısı bıraktılar. Harika bir soruydu. Ama onun dışında manyetizmadan zorlama bir soru hiç gelmedi arkadaşlar. Hep temel seviye, hep kazanım soruları geliyor. O yüzden manyetizmayı gözünüzde çok fazla büyütmeyin arkadaşlar. Ben bugün sizler için 345 All Star'ın derece serisinden 3 tane çok güzel manyetizma sorusu hazırladım. Şimdi birlikte bunları çözeceğiz. Hadi bakalım sözü uzatmadan dersimize başlayalım. Şimdi canlar ne anlaşmıştık birinci videoda? Konuyu bilenler videoyu durduruyor, soruyu çözüyor, cevabını yorumlara yazıyor, sonra benden dinliyor. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda iletken bir tel çerçeve dik ve içeri doğru yönelmiş B manyetik alanında şekildeki gibi hareketsiz tutuluyor. Çerçeve bu durumdayken K seviyesinden serbest bırakıldığında hareketli PR bölümünün hızlanarak L seviyesine geçtiği, ilerlediği gözleniyor. Bak buradaki hızlanarak son derece önemli. Buna göre çerçevenin PR bölümünün KL seviyeleri arasındaki hareketiyle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle burada iletken kapalı bir tel çerçeve var. Şöyle belirtelim. Kapalı çerçevemiz bu. Bu çerçevenin içerisinden manyetik alan geçiyor. Dolayısıyla burada bir akı var. Akı dediğimiz F ile gösteriliyor ve B çarpı A ile formülü var. Yani buluyoruz, hesaplıyoruz. Şimdi biz bu PR kısmını serbest bıraktığımızda ne olacak? Aşağı doğru düştüğünü söylüyor ve hızlanarak düştüğünü söylüyor. Dolayısıyla T süre sonra bu PR kısmı buraya inmiş olabilir. Bir T daha geçtiğinde buraya inmiş olabilir. Neden eşit aralıklarla ilerlemiyor? Çünkü hızlanıyor. Yani önce A kadarlık bir alan aşağı doğru düşüyorsa sonra 2A kadarlık bir alan düşmüştür diyebiliriz. Diyelim ki burası da 2A kadar olsun. Yani başlangıçta çerçevemiz 5A büyüklüğündeydi. Dolayısıyla B çarpı 5A kadarlık bir akı vardı. Bir süre sonra yukarıdaki A'yı kaybettik. Kapalı çerçeve dediğimiz kısım şu kadar kaldı. Yani 4A kadar kaldı. Dolayısıyla bizim artık akımız B çarpı 4A oldu. Bir T daha geçtiğinde artık çerçeve daha da aşağı indiği için kapalı alan dediğimiz kısım sadece burası kaldı. Yani 2A kadar kaldı. Dolayısıyla B çarpı 2A oldu. Çerçevenin giderek akısı değişiyor. Akı değiştiğinde indüksiyon elektromotor kuvveti ve indüksiyon akımı ortaya çıkıyor. Yani E eşittir eksi delta phi bölü delta T ile bulduğumuz bağıntı. Buradaki eksi negatif, küçük anlamına gelen bir eksi değil. Mesela bir tane pili bu şekilde tuttuk. Burası artı, burası eksi. Ya da pili ters çevirdik ve bu sefer de diyelim ki burası artı, burası eksi. Böyle bir manası var. Yani akımın yönünü bulmaya yarıyor.
İşte Lenz yasası azalanı arttır, artanı azalt olduğu için oradaki zıtlıktan dolayı orada bir eksi işareti var. Ama küçüklük anlamına gelen bir eksi değil. Şimdi arkadaşlar elektromotor kuvveti oluştuğu için haliyle devrede E eşittir IR diyebileceğimiz bir Ohm yasası da uygulayabiliyoruz. Sonuçta potansiyel fark var, direnç var. Direnç dediğimizde telin bir direnci var sonuçta. I de akım. Şimdi burada zamanla akıdaki değişim artıyor. Yani mesela T sürede buradan buraya indi dedim. İkinci T sürede ise buradan buraya indi dedim. Yani önce A kadar sonra 2A kadarlık bir küçülme oldu. Yani akı T sürede ne oldu? 5'ten 4'e indi değil mi? Yani 1 değişti diyelim. İkinci T sürede 4'ten 2'ye indi. Yani 2 değişti. Dolayısıyla akıdaki değişim arttığı için elektromotor kuvveti arttı. Elektromotor kuvveti artınca sonuçta bu telin direnci sabit olduğu için devredeki akım da arttı. Şimdi peki bu devrede hangi yönde bir akım var? Arkadaşlar tel çerçeve başlangıçta bu kadardı. Olay sonunda çerçevemiz, kapalı çerçevemiz bu kadara indi. Yani başlangıçta bunun içerisinden bir sürü çarpı şeklinde manyetik alan geçiyordu. Yani temsil olarak gösteriyorum, işte 3, 6, 10 tane geçiyordu. Olay sonunda ise sadece bunlar kaldı. Yani 4 tane geçiyor. Yani azaldı mı azaldı. Arkadaşlar çarpılar azaldıysa Lenz yasası diyor ki onu arttıracaksın. O zaman sağ elimizle yapıyoruz bunu. 4 parmak akım, baş parmak manyetik alan. Saat yönünde bir akım oluşması gerekiyor ki bu tel çerçevede. Çünkü baş parmağınızın içeri doğru dönmesi için bak 4 parmağınızı lütfen sağ elle yapın ve benimle birlikte yapın. Ekranın üzerine 4 parmağınızı saat yönünde çevirdiğinizde baş parmağınız ekranın içine doğru dönmüyor mu? Dönüyor. Ekranın içi baş parmak manyetik alan. Yani siz çarpı şeklinde bir manyetik alan ürettiniz. Neden? Çünkü çarpılar azaldı. Biz de azalanı arttırmak için çarpı üretmemiz gerekti. Demek ki bu tel çerçeveden saat yönünde, yani P'den R'ye doğru bir indüksiyon akımı oluşuyor. Şimdi iletken bir çerçeve var ve üzerinden de akım geçiyor. Dolayısıyla bu tele tabii ki de bir manyetik kuvvet etki edecek. Akım ne tarafa doğru? Az önce bulmuştum, hemen yapıyorum. Şu tarafa doğru bir akım geçiyor. Şimdi canlarım, akımın yönü belli. Manyetik alanın yönü de belli. O zaman bu çerçeveye etki eden kuvveti bulabiliriz. Nasıl? Yine sağ el kuralı. Baş parmak akım bu sefer düz telde arkadaşlar. Baş parmak sağa doğru, ekranın sağına doğru. Dört parmak ekranın içine doğru, yani manyetik alan. Avuç içi kuvveti gösteriyor, yani yukarı doğru. İşte bu tele yukarı doğru bir manyetik kuvvet etki eder. Buna F1 diyelim. Aşağı doğru da tabii ki ağırlığı var. Yani telin mg şeklinde bir ağırlığı var. Peki manyetik kuvveti biz nasıl buluyoruz? Arkadaşlar F eşittir B çarpı I çarpı L ile buluyoruz. Yani Bil formülüyle.
Şimdi biz dedik ki akı giderek değişim artıyor. Değişim arttığı için elektromotor kuvveti artıyor. Dolayısıyla akım artıyor. Arkadaşlar akım arttığında buna etkeden kuvvet de artmış oluyor. Yani bu tele yukarı doğru etkeden manyetik kuvvet giderek artıyor. Çünkü akım artıyor. İşte burada diyor ki tele etkeden manyetik kuvvet artar diyor. Kesinlikle doğru. Diyor ki tele etkeden net kuvvet diyor azalır diyor. Bu da doğru. Çünkü diyelim ki mg 30'du ve buradaki F1 de diyelim 5'ti. 30 eksi 5'ten net kuvvet aşağı doğru ve 25'ti değil mi? Bir süre sonra bu telin ağırlığı yine aynı. Dolayısıyla 30 yine aynı kalıyor. Ama yukarı doğru olan manyetik kuvvet giderek artıyor demiştim. Diyelim ki 15 oluyor. O zaman 30 eksi 15'ten dolayı 15'e iniyor. Yani net kuvvet giderek azalıyor, bu da doğru. Üzerinde oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti artar diyor. Bunun zaten artacağını bulmuştuk. Cevabımız 1, 2, 3 C şıkkı arkadaşlar. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda sayfa düzlemine dik ve içeri doğru düzgün B manyetik alanı içerisine yükü 0.2 kulomb olan kütlesi 0.1 kilogram olan noktasal bir parçacık K noktasından girip bir süre sonra manyetik alanı şekildeki gibi L noktasından terk etmektedir. Manyetik alanın şiddeti 3 Tesla olduğuna göre parçacığın KL noktaları arasını alma süresi kaç saniyedir diyor. Şimdi yüklü parçacıklar manyetik alana dik bir şekilde girdiğinde parçacıklara manyetik bir kuvvet etki eder arkadaşlar ve bu kuvvet Q çarpı V çarpı B bağıntısıyla bulunuyor. Bu kuvvet parçacığın hızına diktir ve yönü her zaman merkeze doğrudur. Dolayısıyla yüklü parçacıklar manyetik alana dik bir şekilde girdiğinde düzgün dairesel hareket yaparlar. Yani hızlarının büyüklüğü değişmez ama hızlarının yönü değişir. Mesela hızı burada buraya doğru V idi. Buraya geldiğinde hızı bu tarafa doğru V olur. Buraya geldiğinde aşağı doğru V olur. Hızının büyüklüğünde bir değişme olmadığı için arkadaşlar bu cismin kinetik enerjisi değişmiyor. Yani 1 bölü 2 çarpı m çarpı v kare. Sonuçta burada da hızı büyüklük olarak aynı. Burada da aynı. Burada da aynı. Hızının büyüklüğü değişmeyince kinetik enerjisi değişmiyor. O yüzden biz diyoruz ki manyetik kuvvetler iş yapmaz diyoruz. Çünkü iş yapsaydı enerjisi değişirdi mantığıyla. Ama elektriksel kuvvetler iş yapar diyoruz. Hani bunu bir yere not alırsan güzel olur. Şimdi canlar bu kuvvet yönü merkeze doğru olan bir kuvvet olduğu için bizim için merkezcil kuvvet anlamına geliyor. Yönü her zaman merkeze doğru olduğu için. Peki FP eşittir merkezcil kuvvet diyelim. Manyetik kuvvet yerine Q çarpı V çarpı B yazıyorum. Merkezcil kuvvet neydi? M çarpı V kare bölü R şeklindeydi. Şimdi buradaki V'lerin bir tanesi gidiyor. Dolayısıyla bu R'yi yalnız bıraktığımızda MV bölü QB dediğimiz meşhur bağıntımız ortaya çıkıyor. Mavi küba diyorum ben buna. Şimdi burada kütleyi bize verdi mi? Bakıyorum 0.1, hemen yazalım. 0.1 çarpı hızı bize veriyor mu? Vermiyor. V bölü Yükün büyüklüğünü 0.2 dedi. Manyetik alana 3 dedi. Tamam. Şimdi burada virgüller gidiyor. Dolayısıyla V bölü 6 yani R eşittir V bölü 6 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda ise V eşittir 6 tane R oldu. Peki buradan biz süreye nasıl geçeceğiz? Şimdi çembersel harekette bir tur atmak için geçen süreye periyot denir. Periyot büyük T ile gösterilir. Bu K'dan L'ye geldiğinde yarım tur atıyor. Yarım tur demek periyodun yarısı demek. Yani soru bize aslında T'nin yarısını soruyor. Şimdi çembersel harekette çizgisel hız V eşittir 2 çarpı pi çarpı R bölü T bağıntısıyla bulunuyor. Dolayısıyla buradaki pi yerine 3 alacağımızı soru verdi. Dolayısıyla ne oldu? 2 kere 3 6, 6R. Yani aslında V eşittir 6R bölü T oldu. Ve biz biliyoruz ki V yerine 6R yazabiliyoruz. O zaman yazalım. 6R eşittir 6R bölü T. Yani buradaki T'nin ne olması lazım arkadaşlar? 1 olması lazım. Madem T 1, 1 saniyede tam tur atıyorsam T bölü 2 yani K'dan L'ye yarım saniyede yani 1 bölü 2 o da 5 bölü 10 demek arkadaşlar. Yani 0.5 olarak cevabını bulurum. Sayfa düzlemine dik ve içeri doğru yönelmiş düzgün bir B manyetik alanının içerisindeki eşit bölmeli düzgün iletken bir çubuk O noktası etrafında sabit bir açısal süratle ok yönünde döndürülmektedir. Çubuk dönerken KL, LM ve KM noktaları arasındaki potansiyel farkları sıralamamı istiyor. Şimdi iletken bir çubuk manyetik alan içerisinde düz bir şekilde çekilseydi bağıntımız ne oluyordu hatırlayalım. Ortamdaki manyetik alana B diyelim arkadaşlar. Çubuğun uzunluğuna L diyelim. Hızımıza da V diyelim. Çubuğun uçları arasında oluşan elektromotor kuvvetini biz B çarpı V çarpı L yani bavul bağıntısıyla buluyoruz. Ancak bu çubuk düz bir şekilde çekilmeyip eğer manyetik alan içerisinde döndürme işlemi yapılırsa, mesela buraya bir mil taktık ve L uzunluğundaki bu çubuğu bu sefer de manyetik alan içerisinde dairesel hareket yapıyoruz. Yani omega hızıyla döndürüyoruz. Yine çubuğun uçları arasında bir potansiyel fark oluşacak. Ancak bu sefer dönme noktasının merkezinin çizgisel hızı 0 iken burasının hızı V kadar olacak. Yani çubuk içerisinde değişken bir hız oluyor. Dolayısıyla bizim bağıntımız bavul değil B çarpı V yerine ortalama hız alacağız. Yani maksimumuzla minimumumuzun toplamının yarısı yani V bölü 2 çarpı çubuğun uzunluğu yani bavul bölü 2 oluyor. Şimdi buradaki çizgisel hız yerine açısal hıza dönüştürürsek omega çarpı L yazabiliyoruz. Çembersel hareketten hatırlayın. Dolayısıyla formülümüz B omega L kare bölü 2 oluyor. Şimdi biz bu soruyu bu bağıntıyla çözmemiz gerekiyor. Peki ortamdaki manyetik alan herkes için aynı. Açısal sürat herkes için aynı. Sonuçta bu çubuk dönerken K noktası kaç derecelik açı tarıyorsa L noktası da aynı derecelik açı tarıyor değil mi? Omega herkes için aynı. Buradaki 2 de zaten formülden geliyor. Herkes için aynı. O zaman değişken olan sadece L karedir. Yani dönme noktasına olan uzaklığımızın karesiyle oluşan elektromotor kuvveti yani potansiyel fark doğru orantılı.
Şimdi arkadaşlar baktığımızda K noktasının üst tarafı şu tarafa doğru dönerken M noktasının alt tarafı dönme esnasında bu tarafa doğru hareket yapıyor. Yani neresi artı neresi eksi oluyor onu bulmamız lazım. Şimdi baş parmak hız. O noktasının üst tarafı için yapıyorum. Baş parmağımı sağa doğru çevirdim. Dört parmak manyetik alanın içerisine, yani sayfa içine, avuç içi artıların yönünü gösteriyor. Yani O noktasının üst tarafı için avucum yukarıyı gösteriyor. O zaman burada artılar toplanacak, burada eksiler toplanacak anlamına geliyor. Şimdi O noktasının alt tarafı için yapalım. Bu sefer baş parmağını bu tarafa doğru vereceksin. Baş parmak bu tarafa, dört parmak sayfa içine dediğimizde avucum aşağıyı gösteriyor. Artılar aşağıda birikecek. Hemen yazıyorum şuraya. Eksiler bu sefer yukarıda birikecek. İşte bu artı, eksi, eksi, artı anlamına gelen, yani zıt bağlı üreteç anlamına geliyor. Yani O noktasının üst tarafını artı eksi şeklinde bir pil gibi, O noktasının alt tarafını ise şöyle eksi şeklinde, eksi artı şeklinde bir pil gibi. Dolayısıyla yukarıdan aşağı inerken bir artı eksi, bir de eksi artı dediğim için, yani zıt şeyler söylediğim için çıkartmam gerektiğini de bileceğim. Artık potansiyel farkları bulmaya başlayalım. Şimdi bu çubuk dönerken L noktasının dönme noktasına olan uzaklığı bir birim değil mi arkadaşlar? Bir birim. Biz ne dedik? Onun karesi. 1'in karesi 1. L kare. Dolayısıyla L noktasının potansiyeline O ile L arasına ben 1 diyeceğim. Peki burası ne olacak? Burasının O noktasına olan uzaklığı 2 birim. Ama onun karesini alıyorum. 2'nin karesi 4. Dolayısıyla buraya 4 diyeceğim. Bir üstü K noktasının O noktasına olan uzaklığı 3 birim olduğu için 3'ün karesini aldığımda 9 diyeceğim. Ve onun da üst tarafı diyelim R noktası. Burası da 4 birim olduğu için karesine ne diyeceğim? 16 diyeceğim. Yani O ile R arasındaki potansiyel farkımıza 16 diyebiliyorum. Şimdi alt tarafa gelelim. O ile M arası. Tekrar O'dan başlıyorum. Yani dönme noktasına olan uzaklık önemli burada. O ile M arası 1 birim. Formülde 1'in karesi yani L kare 1. O yüzden buraya ben 1 diyeceğim. Haliyle buraya da diyelim P noktası diyelim. P noktasının O'ya uzaklığı 2 birim, karesi ne yapar? 4 yapar. Soru bitmiştir. Şimdi bana diyor ki KL arasındaki potansiyel fark. Kardeşim K'ya 9 dedim. L'ye 1 dedim. Dolayısıyla 9 ile 1 arasındaki fark zaten 8 yapar. VKL eşittir 8. İkisi de O noktasının üst tarafında olduğu için hani böyle pil düz mü bağlanmış, ters mi bağlanmış böyle bir muhabbet yok. Çünkü olay zaten burayla bura arasında yaşandığı için direkt 9 ile 1'in farkı 8. Şimdi diyor ki LM arası. L'den M'ye. Bak birisi üst tarafta, birisi alt tarafta. Dolayısıyla üst taraftakini artı eksi şeklinde bir pil gibi, alt taraftakini ise eksi artı şeklinde bir pil gibi düşünecektim. Şimdi L noktası 1. Yani üst taraftaki pilimiz birlik bir pil.
M noktası da 1. Alt taraftaki pilimiz de 1. Haliyle artı eksi, eksi artı zıt bağlı, birden biri çıkartıyorsun 0 yapıyor. Yani L ile M arasındaki potansiyel farkımız 0. Gelelim KM arasına. Şimdi K'ya bakıyorum 9, M'ye bakıyorum 1 ama biri üstte biri altta. Yani yine artı eksi, eksi artı muhabbeti. Buradaki pilimiz 9, buradaki pilimiz 1 olduğu için 9'dan 1'i çıkartıyorum. Zıt bağlı, yani sonuç 8. Dolayısıyla VKM de bize 8'i veriyor. Bununla bu aynı, diğeri onlardan küçük. Cevabımız B şıkkı oldu. Mesela soru bana R ile P arasını sorsaydı, V, R, P deseydi, ben bu sefer R noktası 16, P noktası 4 ama zıt bağlı 16 eksi 4'ten 12 demem gerekiyordu. Umarım anlatabildim. Cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar bir sonraki videomuz hangi konuyla ilgili olsun yorumlarda buluşalım ve bana destek olursanız, kanala abone değilseniz abone olarak, videolara beğeni ya da yorum bırakarak destek olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.